Her zaman olduğu gibi sevgili Seda Yalçınkaya orada. Seda merhaba. Dolar TL tarafındaki yukarı yönlü hareketin sanki biraz hız kazandığı görülüyor. TL'ye diğer gelişmekte olan ülke para birimleriyle birlikte baktığımızda tablo nasıl?
Merhaba Hande, iyi yayınlar. Şimdi evet, TL'de bir yukarı yönlü hareket var dolar TL'de ama bunun teknik anlamda bir nedeni var aslında. Hani temel anlamda bunu desteklemeden önce teknik anlama da bakmak gerekiyor. Şu anda kısa vadeli bir düşüş trendi vardı. Onu yukarı yönde kırdı. Dün ABD dolarının yukarı yönde yükseliyor olmasıyla birlikte tam olarak teknik olarak bir hedefe doğru yükselmiş oldu. Bu da 3.70-30'a denk geliyor. Ancak buralarda yükselişi tam olarak destekleyemedi, tamamlayamadı. Buradan da geri çekilmelerin bugün itibariyle 3.65 ve 3.68 zaman zaman 3.70'e doğru bir hareketin başlattığını görüyoruz ama çok güçlü değil. Şimdi diğer gelişmekte olan ülke para birimleriyle birlikte TL'nin de dolara karşı değeri Şubat ayı içerisinde oldukça iyiydi. Bir miktar hatta gelişmekte olan ülke para birimlerine fon girişi olduğunu da ifade edebiliriz. Ama bunun dışında hem dolar endeksinin yükseliyor olması, aynı zamanda ABD'de bir miktar FED Başkanı Janet Yellen'ın konuşmalarıyla güçlenen dolar, aynı zamanda dün gelen enflasyon oranının gerçekten güçlü olduğuna işaret etmesi ve önümüzdeki süreçte de eğer ABD enflasyon oranı bu şekilde güçlü gelmeye devam ederse o zaman faiz oranlarında hızlı bir artış görebiliriz algısı ile birlikte bir miktar dolarda artış devam edebilir. Bu da gelişmekte olan ülke para birimlerine de bir baskı oluşturabilir. Şu an mevcut koşullarda baktığımız zaman 3.65 ile 3.70 arasında bir miktar yatay bir hareketlenme söz konusu olacaktır. Ancak tabii teknik anlamda burada 3.70 bölgesine yukarı yönde kırması tekrardan kademeli olarak 3.72 ve 3.75 bölgesini işaret edebilir.
Şimdi ne söylersin Seda? Rally orada sona mı erdi? Teknik olarak baktığımızda öne çıkan seviyeler hangilerine gösteriyor bize teknik hesaplar?
Şimdi orada teknik olarak bir sıkışma alanı var. Bu sıkışma alanının yukarı ya da aşağı yönde kırılıyor olması oldukça önemli. Tabloyu çok fazla netleştirecek. Yani kısa vadeli olarak son 10 gündür bir sıkışma alanı oluştu diyebiliriz. Burada yukarıda üst bandı 89.200 seviyesinden geçiyor. Eğer burası yukarı yönde kırılırsa o zaman alımlarda hızlanma daha net bir şekilde görülebilir. Çünkü zaten buralara kadar yükseliyor olmamız yani teknik bir düşüş trendinin de üst noktalarına çok yaklaştığımızı gösteriyor bize. Ya kar satışları derin bir şekilde gelecek ya da artık bir noktada kırılımla birlikte alımlarda hızlanma başlayacağız.
Bunu anlıyor olabilmemiz için yukarıda 89.200 seviyesinin yukarı yönde kırılması ya da aşağıda da artık 87.200 seviyesine doğru yavaşlama ve ondan sonra da buranın kırılıyor olması gerekiyor. Yani bu bağlamda biraz bu önümüzdeki birkaç gün kritik olacak gibi görünüyor. Burada yapacağımız şey bilanço dönemindeyiz. Bilançoları takip etmek. Dolar TL'nin seyri bizim için, kur için daha doğrusu endeks için oldukça belirleyici olacak. Tahvil faizlerine dikkatlice bakacağız. Yani hem dolar endeksinin yükseliyor olması hem de ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin yükseliyor olması bizim içeride de tahvil faizlerine etki edecektir. Dolaylı yoldan baktığımız zaman endeksteki seyri de belirleyecektir diye düşünüyorum ama özellikle alt yöne doğru gitmemiz, yani bir miktar artık kar satışlarının hızlanıyor olması, 87.000 seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağımızı gösterecek. Burası önemli çünkü 87.000'den yukarı yönde tepkiler gelebilir. Ama tekrarlıyorum, bu sıkışma alanını eğer yukarı yönde kırarsak o zaman önümüz biraz daha açık.
Seda, çok teşekkür ediyorum notlar için. Sırada şirket haberleri var.